Aşk şarkısı. Şimdi Rüzgar Murat'tan bir şarkı dinleyeceğiz.
Böyle söyleyelim. Ne olur, ne olur böyle söyleyelim.
Böyle söyledik bayağı.
Ne olur.
Tamam öyle söyleyin ya. Vallahi yapar mısınız öyle?
Lütfen.
Tabii canım.
Yaparız.
Tamam.
Allah'ım yarabbim. Nasıl yani?
O zaman şey, e, Dilek gel senle biz buradayız.
İş içinde iş çıkarıyorsun. Tamam.
Küçük sanatçı.
Ya şey rahat rahat söyleseydik ya.
Şimdi sevgili izleyiciler, Rüzgar Murat'ın çok mutlu bir
Ya bırakın bir tek Dilek'inki öyle olsun ya.
Evet ya. Siz öyle söyleyin.
ailesi var.
<laughs> Ben böyle söyleyeyim.
Ben de böyle
Bu, e, bu,
Bu olmuyor zaten biliyorsun.
böyle söyleyeyim.
bu aile çok sağlam temeller üzerine kurulmuş durumda. Ama eşiyle nasıl tanıştılar hep beraber bunun hikayesini dinleyeceğiz ve Mahşer Cümbüş anında bu güzel aşk hikayesini bir şarkıya dönüştürecek. Tabii ki Fatih Pestil'in anında yapılan bestesiyle. Ee, sevgili Murat Bey, eşinizin adı ne?
Aysel.
Aysel Hanım. Ne zaman tanıştınız? Kaç yıl önce?
seksen ikide.
bin dokuz yüz seksen ikide tanıştınız. Yani yirmi beş yirmi altı yıl olmuş neredeyse maşallah.
Evet.
Nerede tanıştınız?
Mahallede.
Çok güzel. Yani nasıl oldu? Böyle hani mahallede birbirinizi o karşıdan geliyordu, siz yürüyordunuz. Öyle bir şey, ilk görüşte aşk mı, nasıl oldu?
Şimdi yakın bir komşumdu. Yakın.
Komşunun kızı.
Yakın, evet.
Hı.
Komşumun kızı. Hep bakkala giderdi. Ben buna laf atarım, bir şey söylerim, bakmazdı. Hiç bana bakmazdı.
Nasıl laf atıyordu mesela?
Ya Allah aşkına bir defa bakar mısın diyordum ya. Bir defa.
Laf öyle atılmaz abi.
Bakmıyordu ki. Kızdırıyordum. Kaçıp gidiyordu. Bakkala gelmek istemedi artık. Bakkala inmiyordu.
Sen hep bakkalın orada mıydın? <clears throat>
Kesinlikle bizim evin önünden geçmesi lazım. Bakkal karşımızdaydı. Evet.
Evet.
Neyse. Bu hiç pas vermedi. Bir akşam birkaç bira içtim.
Eyvah.
Direkt eve girdim. Çaldım kapıyı. Rahmetli kayınpederimin ismi de Bekir. Bir başka Bekir'i soruyorum tabii. Hemşerim Bekir'i soruyorum. Vurdum kapıyı, açtılar. Buyur dedi. Dedim ki amca dedim ben Bekir var ya bizim dedim Tokatlı. Dedim onun evini arıyorum dedim. O dedi ki çıktı kayınvalideyle bana gösterdiler. Bilmiyor muydun dedi. Yok dedim. Gerçekten bilmiyordum dedim. Tabii o araya doğru gittim. Onlar içeri girdi. Ben eve gittim.
Hangi eve?
Kendi evime gittim.
Ha.
Kendini bir göstermiş yani.
Neyse.
Ha.
Evet.
Ben hemen eve girdin mi acaba bir şey yap.
Bu da yan komşunun e, dükkanında çalışıyordu, konfeksiyonda. Her sabah erken kalkardım. Olacak ya, o yılda hep yağmur yağıyor. Hep ıslanıyorum falan. En son canıma yetti. Peş sıra gittim, iş yerini öğrendim. İş yerini öğrendim.
Kafaya taktın yani sen.
Kafaya taktım. Gel işte git işte. Dedim bu iş olacak. Yolu yok.
Tabii bir düğün vardı. Düğüne gitmiştik. Bir abim var. Hanımı, hanımına dedim ki sizle bir yere gideceğiz dedim. Düğün kapandım. İlla ki sizle bir yere gideceğiz. Neymiş dedi, yolda anlatırım dedim. Gelirken dedim ki yenge dedim. Sana dedim kaç tane bilezik istiyorsan taşıyamayacağın kadar. Yeter ki bunu bana gönlünü yap.
Çok güzel. Sonra evet.
Getirdik. Getirdik aşağıya. Eve, eve girdik.
Evet.
Kayınvalide açtı kapıyı. Misafir alıyor musunuz dedim.
Biraz kısa.
Misafir alıyor musunuz dedim. Kayınvalide dedi tabii buyurun falan.
Orada duruyoruz. Durduk, çok en heyecanlı.
Duruyoruz.
on yıl sonraya gittik şimdi. Yani evlendiniz, tanıştınız, bilezikler, milezikler falan filan.
Evet. Evet.
Sonra ilk çocuğunuz oldu. İlk çocuğun adı ne?
Ümit.
Ümit. İkinci çocuk?
Rıdvan.
Rıdvan. Ümit Rıdvan. Kızın adı ne?
Duygu.
Ümit.
Hangi takımlısın abi? <laughs> Ya.
Fenerbahçeli.
Ümit, Rıdvan, Duygu.
Nerede friendship? Yok yok. Friendship.
Keşke son kızına da Alex koysaydın.
Alexa.
Alexa falan.
Alexia.
Tamam. Eşin ismi Aysel, Ümit Rıdvan ve Alexa.
Alexa.
Neydi kızın ismi?
Duygu.
Duygu.
Duygu. Duygu. Başka bir şey.
Hayır, hanımefendiye bir hitap şeklin, şeklin var mı abi?
Ya mahallede tanışmışlar. Ha evet, eşine nasıl hitap ediyorsun?
Onun sana...
Aysel.
Aysel.
Net.
O kadar ya.
Aysel. Net.
Aysel.
O zaman çok çabuk bir şekilde bu şarkı yazılıyor ve evet.
Çok çabuk.
<laughs> Beni buradan uyarıyorlar.
Hadi.
Mahşeri Cümbüş, Rüzgar Murat'ın aşk şarkısıyla bu bölümü bitiriyoruz sevgili izleyiciler. Hepinize şimdiden iyi geceler diliyoruz. İşte Mahşeri Cümbüş ve aşk şarkısı.
Eller.
Aşkından oldum ben avare.
Bakkal amca versene bana helve.
Üç çocuğumun anası.
Komşunun Bekir'i aşkımın tek tekeri.
Mahallenin güzel kızı Aysel.
Mahallenin güzel kızı Aysel. Benim canım karım Aysel. Kızı Aysel. Vallahi her karşıl beklerdim. Sabahları seni bekledim Aysel.
Mahallenin güzel kızı Aysel.
Konfeksiyoncuda, fırında, Bakkalda, her yerde seni bekledim Aysel. Ömrümün G S M operatörü, biricik karım, bebeğim, Murad'ım, duygum Aysel. Yine sokaktan geçirmem seni. Yemin ederim geçirmem. Beni sevmediğin sürece seni geçirmem. Aysel, o çocuklar büyüyecek Aysel. O çocuklar da sevecek.
Mahallenin güzel kızı Aysel.
Güzel.